Efendim başka? Buyurun.
Selamun Aleyküm hocam.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hicri yılbaşınız da hayırlı olsun.
Hepimizin sağ olun.
seksen yaşında anneannemi getirdim.
Hoş geldiniz. El, ellerinden öperiz. Sağ olun, hoş geldiniz.
Onun adına bir soru soracaktım. Benim anneannem beş yıldır yani Kur'an-ı Kerim'i bilmiyor ama her bir suresini İhlas suresi olarak okuyor. Acaba bu onun hatim sayılıyor mu veya sevabını alıyor mu diye soracaktım hocam.
Yani şöyle mi yapıyor? Kur'an-ı Kerim'i açıyor mesela.
Evet.
Elini satırdan, e, satırın üzerinden geçiriyor bu şekilde. Geçirirken de İhlas okuyor.
Evet hocam.
Şimdi bu çok kötü bir şeydir, bu geçersizdir demiyoruz. Hacı teyze öyle canı istiyorsa <laughs> bir şey demiyoruz ona. <laughs> Yapsın. Canı öyle istiyorsa öyle yapsın. Ama bence ona ihtiyacın yani o şekilde değil de hacı teyzem eline tesbihini al, günde üç yüz beş yüz İhlas-ı Şerif oku. Kul huvallahu ahad, Allahu samed değil mi? Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bir daha bir daha Kur'an-ı Kerim'i açıp satır geçirmene gerek yok. Ama diyorsan ki benim gönlüm evladım böyle rahat ediyor. Böyle rahat ediyorsan öyle yap. Kur'an'a el dokunduruyorsun. Kur'an üzerinden elin geçiyor. Ne zararı var? Şimdi başkaları diyecek ki ya buna gerek yok. Ben diyorum ki kalbim böyle rahat ediyorsa öyle yap. Ama buna ihtiyaç hissetmiyorsan Bismillah diye tek tek tesbih çekerek okuyabilirsin diyorum. Evet, çok sorunuz var biliyorum. Sen de kısaca sor, ondan sonra bir dua yapacağız hep beraber.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Sağ olun hocam. Ben Ali Uğurlu Niğdeli Esenler'den gelmekteyim.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Allah razı olsun. Hocam birkaç senedir ben e, gece üçten sonra sabah namazına yarım saat kalasıya kadar namaz kılıyorum. E, kaza namazı kılıyorum. Efendime söyleyeyim. E, bunu ilk e, başlarken ezanla başlıyorum.
Evet.
E, e, her şeyde sabahta öğlende diye tekrar tekrar hepsinde e, kamet getirerek yapıyorum. Bu ne kadar doğru ve yanlışım varsa düzelmem için ikram ediyorum.
İyi yapıyorsun. <laughs> Yanlışın, yanlışın yoktur inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Hayırlı günler olsun.
Sağ olun. Efendim e, kaza namazları kıldığınızda dört beş kaza namazı kılacaksanız, dört beş günlük kaza namazı kılacaksınız. Bütün kazalar için, bütün kazalar için bir ezan yeterli. Ama her kaza için öğle, ikindi, akşam, yatsı, sabah her kaza için bir kâmet getirmeniz sünnettir. Bakın namazı etkilemiyor. Getirmemeniz halinde ezan da okumazsan, kâmet de getirmezsen namaz namazdır. Ama hani yemek yersin de meyvesi eksik olur. Yemek yersin de tatlısı eksik olur. Buna benzer bu iş. Ee, bu nedenle de kâmet getirmen e, her kaza için getirmeniz e, doğru olandır, sünnettir. Ezan okumak da sünnettir ama bir ezan ve her biri için de birer kâmet yeterli. Tek ezan yeterlidir. Kız, kaza kılmaya devam ediniz. Allah hepimizin ibadetlerini kabul etsin.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.